One Piece Netflix adaptasyonunda Garp'ın ve bazı karakterlerin kimi kim canlandıracağı ortaya çıktı. Aktörler ortaya çıktı. Yani Vincent Regan Garp'ı canlandıracak olan aktör. Yani gerçekten inanılmaz bu arada. Yani bu abimiz, bir insan bu kadar mı Garp'a benzer? Olmuş ya. Yapmışlar abi. Gerçekten yapmışlar. Çok güzel. Ben çok beğendim. Yani bu abimizin başka bir dizisi, filmi var mı? Birazdan bakacağım hepsine ama görüntü olarak yani abimizin dış görünüşü gerçekten Garp'ı andırıyor. O ağırlık, o karizma hali Garp'ın olmuş, bayağı da benziyor. Gayet 10'da 10 diyorum. Bence One Piece Netflix Adaptation olacak. Bu iş olacak arkadaşlar. Ben bu işten çok beklentiliyim. En sonki videomuzda diğer Luffy'yi, Zoro'yu ve diğerlerini sizlere göstermiştim. Ama bunda Garp'ı gördük ve Garp olmuş vaziyette. Ama şöyle bir durum var. Yani bu adamlar şimdiden Garp'ı bizlere gösterdilerse bu dizi bayağı bir gidecek ya anlaşılan. Yani birkaç ark götürecekler galiba. Çünkü ilk başta East Blue'dan başlayacağız dediler ve Garp'ı böyle görüntülediklerine göre anlaşılan birkaç ark gidecek ve bence bu harika. Garp olmuş vaziyette, ben Garp'ın aktörünü beğendim. Şimdi diğer aktörlere geleceğiz. Onların yüzlerine bakacağız. Arlong'u ne? Ah. <laughs> Arlong full haki. <laughs> Arlong full haki. <laughs> Bu nasıl bir yorum ya? Şaka mı? <laughs> Full haki derken adamın yorumuna bak ya. İnanmıyorum. Hiç beklemiyordum böyle bir yorum ya. Arlong full haki ya. Adam ne alaka lan acaba? İddialı yani, neden? Belki de şeyden dolayıdır arkadaşlar. Acaba green screen yani yeşil bir kıyafet giydirip Arlong'u canlandıracağı için mi? Sesinden dolayı mı bunu yapmışlar? Büyük ihtimalle. Ben böyle tahmin ediyorum. Ama o Arlong full haki olayı komikmiş ya. Şey gibi, Thanos'un aktörü gibi. Bu da aynı şekilde olacak. Yani yüz hatları falan. Bunu size nasıl anlatabilirim? Şöyle anlatabilirim. Thanos aktör diyelim. Mesela bu abimiz Thanos'un aktörü. Şunun gibi. Bu abimize şöyle bir cihaz takıyor ve bu hale geliyor. Büyük ihtimalle bu abimizi de McKinley Belcher'ı da bence böyle bir mekanizmaya takıp Arlong'a benzetecekler diye düşünüyorum. Sonuçta balık adam yani. Yine de bununla ilgili çok yorum yapamayacağım. Devam edelim. Altlara inelim. Altlarda ne var? Buggy!
Yani bu abimize makyaj yapılırsa ki baya yakışıklı bir Buggy olacak anlaşılan. Olabilitesi var ya, makyaj yapılırsa neden olmasın? Zaten o bir böyle palyaço havası sanki veriyor ya. Böyle sanki veriyor ama çok makyaj yapılacak zaten. Buggy karakteri çok makyaja bulanmış bir karakter olacağı için. Aa, Buggy arabayla işim yok dostum. Yani olur tabii canım. Bir de bunun saçını maviye boyadığınızı düşünün. Ya neden olmasın? Bence olabilitesi var. Jeff Ward. Jeff Ward abimiz bu işi yapabilir mi acaba? Tabii Jeff Ward'un başka bir şeyi var mı acaba? Filme. Baya bir filmde oynamış yalnız. Agent of S.H.I.E.L.D'da bile oynamış ya. Herhalde Netflix bu işe baya kafa yordu ya. Böyle bir Joker'imsi olayı da var sanki abimizin ya. Böyle andırıyor ya. Buggy'de de böyle ufak bir kirli sakal var ya şurasında. İyi bir şey geliyor gibi. Devam edelim. Buggy ile ilgili çok yorum yapamadım. Devam edelim. Helmeppo. Yani Aiden Scotch. Yani böyle cringe gibi gelmeyecek bence. Ana yanda Alvida ile Kobe gördüm lan yanda. İnanmıyorum. Alvida'ya bak sen. Şimdi Helmeppo karakteri, yani bu karakter zaten tuhaf bir karakter. Helmeppo ile Kobe eşcinsel yapılacakmış. Yani davranışlarından dolayı mı peki? Yoksa yani davranış biçimlerinde mi eşcinsel olarak yapılacakmış Helmeppo ile Kobe'nin? Allah Allah, çok tuhaf. Gerek var. Netflix'in böyle şeylere neden takıntısı var ben anlamadım ya. Netflix'in karakterlerin cinsel yönelimleriyle ilgili garip takıntıları var. Yani çok absürt bence. Ben buna katılmıyorum. Gerçekten çok absürt. Bunu duymuştum bu arada. Çok gereksiz. Mesela Kobe. Kobe karakteri çok benzer bu arada ya. Kobe çok baby face bir karakter ya bu arada. Yani böyle bir karakter olmuş yani Morgan Davis. Bence olmuş ya. Saçlar pembe olduğunu düşünsene, aynı Kobe abi. Saçların pembe olduğunu düşün, olur yani. Olabilitesi var. Kobe'nin büyük haline benziyor. Benziyor bu arada, evet. Bence benziyor. Olur ya. Neden olmasın?
Alvida var abi. Alvida'ya bakalım. Alvida evet. Alvida olmuş. Alvida birebir. Birebir alın Alvida. Aynısı abi işte. Aha da bu ablamız işte. Olmuş abi bu kadar ya. İlia Isorelia Poliona. Kobe'nin ismi Morgan. Evet, tuhaf bir ironi. En çok benzeyen Alvida olmuş. Arlong Island. Ama Garp gerçekten zirve. Garp zirve abi. Garp zirve, bunu söyleyeyim yani. Herkes buna demiştir. Kral bir adam yani. Biraz Garp'a bakmam lazım. Garp ve Buggy olmuş ya. Winston Reagan. O bu abi Truva'da oynamış. O Truva'da Edurus'u canlandırıyormuş la. 300 Spartalı'da oynamış. Bu abimiz sağlam bir aktörmüş yalnız ha. Baksana abi adamın filmlerine. Bu kadar film olur mu ya? Bir sürü sağlam filmi var abinin. Gerçekten sağlam bir aktörmüş ve biz tanımıyormuşuz. Abi sağlam bir aktörmüş. Gladyatör tipi var. Garp Baba karakter gladyatör gibi. Kesinlikle. Kesinlikle. Bu iş olur ya. Ben bu işi destekliyorum. Garp az gözükecek ama taşıyacak bence. Yani şimdi nasıl uyarlayacaklarını bilmiyorum ama direkt olarak hikaye uyarlayacakları için Garp az gözükür. Ama yine de olur yani. Bence şu an genel olarak seçimler kötü değil. Heyecan yüksek. Heyecanlıyız. Bekliyoruz. Ben bundan çok umutluyum. Oturup tek tek analiz etmek de harika olurdu. Bence çok güzel bir iş geliyor arkadaşlar. Benim çok beklentim var. Ben çok mutluyum. One Piece Netflix adaptasyonundan benim çok büyük beklentilerim var ve bunu karşılayacaklar bu adamlar. Çünkü ciddi aktörleri gerçekten dizide oynatmaya başlamış. Yani bu aktörlerin çoğu acemi aktörler değil ve profesyonel bir iş çıkarmaya çalışıyorlar anlaşılan. Shanks'e Orlando Bloom yapılamış. Yok, Orlando Bloom o parayı veremezler ya. Bütçesi ne dizinin aga, Orlando Bloom'u çağırsalar kaç para tutar biliyor musun sen? Promised Neverland'ın canlı aksiyonu izledim. Hayır abi, izlemedim. Promised Neverland live action. Şaka yapıyorsun sen. Bakalım. Yo, Promised Neverland'ın... Ay bu mu? Sen şaka yapıyorsun. Bu ne ya? Aga bu olmaz ya. Ay inanmıyorum. Çok kötü değil ha bu arada. Şey böyle dışarıdan tatlı geldi sanki ya. İzleyelim biz bunu bir ara ya. Merak ettim bu arada. Gerçekten merak ettim. Bana tuhaf geldi. İzlenebilir bu yayında. Neyse. Şimdilik bu One Piece... Abi Buggy güzel yapmışlar. Abi oluyor işte bak, Buggy oldu adam. Jeff Ward. Olmuş yani. Bu iş olur. Bu iş olur. Bir sonraki videoda da inşallah One Piece Netflix adaptasyonu ile ilgili yeni şeylerden bahsedeceğim tayfa. Beklemede kalın. Sizce Garp karakteri ve diğer karakterler nasıl olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye YouTube.